Merhaba Rüzgar.
Hoş geldin çilli kuzum.
Ay Rüzgar ne yapıyorsun?
Rüzgar, kim geldi kuzum?
Pembe benim misket.
Ana geldim kız. Oy hoş geldin. Oh oh oh.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kız özlemişim seni.
Ben de özledim vallahi.
Allah canını.
Yardıma geleyim dedim ha.
Kız sen neyi kapmışsın kız vallahi. Hadi dikilme geç içeri o zaman.
Ay Rüzgar yapma ya.
Ay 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 Rüzgar. Yani gözlerim yaşarıyor oğlum seni böyle mutfaklarda mantı kapatırken görünce.
Ne var anne ya? Yardım ediyorum işte miskete, fena mı?
İyi yapıyorsun da yani onun pek yardıma da ihtiyacı yok. Maşallah pek hamarat.
Maşallah.
Canım tamam maşallah maşallah da sadece hamaratlıkla da iş bitmiyor ki kızım. Yani biraz dışarı çık, gez, toz, sosyalleş, arkadaşların olsun, flört edin. Hı, hem bak Rüzgar abin de yardım eder sana değil mi? Arkadaşlarını falan tanıştırırsın.
Anne ben şey miyim ya?
Nasıl şey misin? Ne var oğlum bunda? Aa. Misket, burası öyle köy yeri gibi değil biliyorsun değil mi? Yani burada öyle hemen ilk gördüğün erkekle evleneceksin diye bir kaide yok biliyorsun.
Ne diyorsun anne ya?
Ne diyorum oğlum? Öyle hötöt dayın gibi girme hemen. Allah Allah! Sanki sen ilk çıktığın kızla berabersin hala. Kaç tane kız değiştirdin? Misket, bu Rüzgar abin var ya senin bu Rüzgar abin. O öyle çapkındır ki o. Öyle uslu uslu oturduğuna bakma sen onun.
Öyle mi? Kaç tane kız değiştirdin?
Ho!
Pembe.
Ben yanarım, yanarım, yanarım. Hala o doğaya yanarım. Yani sen kaçırdın o kızı oğlum. Eğitimini tamamlayıp şimdiye kadar çoktan dönmüştü o. Siz de evlenmiştiniz yani. Misket, bir görseydin. Yani bu kadar mı güzellik olur? Böyle mi akıllılık olur? Böyle mi eğitim olur? Tam benim istediğim gibi bir gelindi yani.
Ya.
Ya. Ah ah. Kültürlüydü. İdealistti. Hayallerinin peşinden gitti işte.
Ama beni bırakıp gitti anne.
Ne yapsaydı oğlum? Bekleyemem dedin, o da gitti. Akıllı kız tabii.
Ya neyse. Olmuş bitmiş bir olay. Sen anneme bakma Misket, o konuşur öyle.
Niye öyle diyorsun? Aşkından ölüyordun ama. Gittin koştura koştura yüzükler aldın, evlenecektiniz. Ondan sonra sen nasıl bekleyemem dedin, ben de hala bunu anlayamıyorum.
Evlenme mi teklif ettin?
Ama yeter ya. Anne amma uzattın ya. Allah Allah.
Bak, bak görüyor musunuz? Bu çocuk hala o kızı seviyor. Kat abla, sen kızın telefonunu verecek misin?
Ne telefonu ya?
Misket, <laughs> al şu mantıyı da evde güzelce afiyetle yersiniz.
Tamam.
Selam söyle herkese ha.
Söylerim söylerim. Rüzgar senin gelmene gerek yoktu, ben giderdim.
Olsun canım, arkadaşlık edelim işte sana.
Rüzgar dur bekle anneciğim. Hı. Şunu da al bakalım sen.
Ne ki bu anne?
Ben geçen gün yolda Doğa'yla karşılaştım da adresini yazdı, cep telefon numarasını yazdı, sana vermemi istedi.
Üf anne ya, of!
Ne var bunda oğlum? Lazım olur, yanında bulunsun işte.
Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım, ellerine sağlık.
Canım eline sağlık. Güle güle.
Hadi güle güle, selam söyle.
Ay, şu kız ne hamarat ya, her şey elinden geliyor.
Çok çok.
Rüzgar, o ne olacak?
Ne olacak?
Canım numara işte, annen verdi ya.
Ha, hiç, öyle duracak.
Nasıl arayacak mısın yani?
Yo.
Niye atmıyorsun o zaman?
Ya ne bileyim, üşendim. Atarım sonra.
Ha.
Ne o, kıskandın mı?
Ay yok canım, ne kıskanacağım. Ay ne var bunda üşenecek anlamıyorum yani. Alıp atacaksın.
İyi, al. Al sen at.
Ay niye ben atayım canım?
İyi sen bilirsin.
Tamam kıskandım. Evet kıskandım.
Heh, şöyle. Ben senin için değil bir numara, fihristi yırtarım be. Kınalı kuzum benim.